Fotoğrafı tüm karakollara dağıttık müdürüm. Beyoğlu, Aksaray bütün otellere baskın yapıldı. Sabah da tüm semtler tarandı.
Sonuç, sonuç.
Müdürüm ya bir meskende kalıyor ya da sürekli hareket halinde.
Bana bilgi vermeyin. Bana bu adamı bulun. Bu gece gün batımına kadar o adam burada olacak. Tamam mı? Gerekirse İstanbul'u karış karış arayacaksınız.
Emredersiniz müdürüm.
Müdürüm, Çamlıbel Mahallesi'nde haneye tecavüz ve silahla yaralama.
Ne var?
Vurulan şahsın ismi Serpil Tuna.
Kim?
Basılan ev aranan şahsa ait müdürüm. Annesi Serpil Tuna'yı vurmuşlar.
Çık hadi çık. Boşalt. Celal, Celal, Celal! Celal! Ne demek vurmuşlar? Ben size vurun mu dedim. Ben size ne dedim? Alın dedim. Alın dedim. Alın dedim. Sürekli başıma dert açıyorsun.
Efendim, belki de böylesi bizim için daha hayırlı oldu. Ali şimdi yerinde duramaz. İlla ki annesini görmeye gelecek. Hastaneye adam yerleştirdim. Geldiği gibi alacaklar Ali'yi.
Celal, sen ne zaman benim elimi tutacak kadar adam oldun? Ha?
Dilerseniz cezamı kesin efendim.
Onu da yapacağım.
Niye kimse bir şey söylemiyor? Neden hala çıkmadı annem?
Canım ameliyatta işte. Ameliyata aldılar. Biz de sakince bekliyoruz, tamam mı?
Çok oldu ama niye kimse bir şey söylemiyor hala? <laughs> Korkuyorum evet, çok korkuyorum.
Gökhan abi bir bahçeye mi çıkarsan biraz nefes alsın ha?
Hı.
Hadi.
Hayatım gel biraz hava alalım hadi.
Gitmek istemiyorum buradan.
Serpil Tuna'nın yakınları.
Evet.
Kurşun akciğere küçük bir hasar vermiş. Ameliyat devam ediyor. Ancak acilen kan vermemiz lazım.
Kan. Verelim kanı. Kanı ne?
Kan A, A negatif. Var mı aranızda?
A negatif var, A negatif.
Var mı tanıdık biri?
Ne yapacağız? A negatif.
Ali, Ali, Ali. Ali nerede?
Ali yara!
Nerede olduğunu bilmiyoruz ki hayatım.
Acil bulmanız lazım.
Atölyeye gidin bir şeyler yapar atölyeye.
Siz vezirem uçun.
Git, git bul bunlar da. Hayır. Ali.